Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon rakamı, Temmuz ayı enflasyon rakamını açıkladı. Temmuz ayında enflasyon %2,06 oranında arttı. Beklentilerin biraz üzerinde kaydedildi bu ay enflasyon. Beklentilerin orta noktası %1,65'ti. Yıllık enflasyonda ise gerileme devam ediyor. %33,52 oranında arttı. Detaylara baktığımızda en yüksek ağırlığa sahip 3 ana harcama grubunun yıllık değişimleri gıda ve alkolsüz içeceklerde %27,95 oranında bir artış kaydedildi Temmuz ayında. Ulaştırmada %26,57 artış ve konutta da %62,01 oranında bir artış var. İlgili ana grupların yıllık değişimine baktığımızda ise gıda ve alkolsüz içeceklerde %6,94, ulaştırmada %4,35 ve konutta %9,03 oranındaki bir artış söz konusu. En yüksek ağırlığa sahip 3 ana harcama grubunun aylık değişimlerine baktığımızda gıda ve alkolsüz içeceklerde %0,07 oranında artış, ulaştırmada %2,89 oranında artış ve konutta da %5,78 oranında bir artış var. Temmuz ayında fiyatı en çok artanlara baktığımızda ilk 5'te ilk sırada doğalgaz ve ilgili abonelik ücretleri var. %26,41 oranında bir artış göstermiş Temmuz ayında bir önceki aya kıyasla. Deniz ve yurt içi su yolu ile yolcu taşımacılığı ikinci sırada yer alıyor. %19,71 oranında artmış. Toz kakao 3. sırada en fazla fiyatı artanlarda %15,85 oranında artmış ve alkollü içeceklerde de %11,24'lük bir artış söz konusu. Yineleyelim. Temmuz ayı enflasyon rakamı açıklandı. %2,06 oranında beklentilerin orta noktasının biraz üzerinde bir rakam kaydedildi. Yurt içi fiyat endeksine baktığımızda orada da yıllık %24,19, aylıksa %1,73 oranında bir artış var.